Buse kızım sen 2 saattir arkanı dönüp dönüp niye konuşuyorsun? Bak gözünün içine bakıyorum anla diye 2 saattir anlamıyorsun. İlla niye söyletiyorsunuz bunları bana?
Bir şey sordum da hocam, o yüzden.
Kızım bir şey sormadın ki sen 10 tane şey sordun. Bak senin yüzünden ders işleyemiyorum ben. Çık bakalım dışarıya.
Hocam tamam, konuşmayacağım. Sınıftan atmayın lütfen hocam.
Hadi Buse çık bakalım. Aklın başına gelsin de bir daha yapma.
Hocam lütfen bir şans daha verin hocam lütfen. Atmayın dersten beni lütfen hocam. Lütfen atmayın dersten lütfen hocam.
Hadi kızım çık çık. Bak hala senin yüzünden ders yapamıyoruz. Çık dışarıya.
<laughs> Ben ne yaptım şimdi, beni dersten attı hoca ya. <laughs>
Hasan oğlum sen niye 2 saattir önündeki arkadaşını dürtüp duruyorsun? Arkadaşın ders dinlemeye çalışıyor. Sen de onu engellemeye çalışıyorsun.
Hocam bir şey soracaktım da o yüzden dürtmüştüm, bakmadı o da.
Ne soracaksın oğlum? Ders esnasında bu kadar önemli olan şey ne? Dersle alakalı mı?
Yok hocam, dersle alakalı değil. Akşamki maçı izlemiş mi izlememiş mi onu soracaktım.
Hasan hem kendin ders dinlemiyorsun hem de arkadaşını engellemeye çalışıyorsun. Canımı sıkma oğlum bak benim. Düzgün dur.
E hocam?
Ne e'si oğlum, ne diyorsun sen?
Dersten atmayacak mısınız beni hocam? Bak o kadar konuşmuşum yani.
Yo atmayacağım oğlum. Nereden çıkarttın dersten atmayı?
Hocam bu suç cezasız kalacaksa ben devam edeyim o zaman.
Tamam oğlum defol git çık dışarıya da biz de rahatça dersimizi işleyelim, tamam mı?
Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun.
Ya çıksana oğlum dışarıya, bir de gösteri yapıyor hala.
Tamam hocam tamam, çıktım, sinirlenmeyin. Oh be, nasıl da attırdım kendimi dersten.